Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Safiş'in El Emekleri. Rabbim cümlenize sağlık, sıhhat, afiyet, huzur versin inşallah. Hanımlar, biliyorsunuz bunu ben kırmızıyla yeşil yapmıştım. Ama çok fazla videoda modelini göstermedi. Ama bakın şimdi modeli daha da güzel gösteriyor. Şu şekilde lilayla harika bir güller ortaya çıktı. E, Lila'ya artık karar verdim ve yaptım bu şekilde. Şimdi bunu koltuğa kadar geldim. Koltuktan sonrasını hep beraber anlatımını yapacağım. Kesimlerini yapacağız. Ee, arkayı da lastiğini e, yetmiş iki tek, yani yetmiş iki tek e, şey yaptım. E, lastik yaptım. İlmeklerini yetmiş iki tek. E, çünkü şey e, önleri kırk kırk yaptım. seksen yaparsam arka büyük olur. Onun için önler büyük olması gerekiyor. Şöyle bakın. Şu şurada bu şekilde geliyor. Bu öbür önü hanımlar. Çocukların sesi çok geliyor. Ee, ön, öbür önünde aynı şekilde yaptım. Ee, kısaca onun da anlatımını bilmiyorum. Şimdi öbür bir modeli katalım. Bunu zaten canlı olarak da kırmızıyla anlatımını yapmıştık. Ama ben liliye çevirdim. Şimdi hem bunun kol kısmını yapacağız, hem de arkada model katacağız. Öncelikle arkanın bir modelini katalım hanımlar. Şu şekilde. Ben lastiğimi ördüm. Şöyle ön, arka kısım, ön kısımdayım. yetmiş iki tane, buna nasıl ilmek atmışsam yeşile o şekilde ilmek atın hanımlar. yetmiş iki tane ilmeğimi yaptım. Şimdi burada yeşille işim bitti benim. Yeşili keseceğiz. Yeşil ipim Himalaya, ee, şey lila ipim de Alize'nin ipi. Bakın şu şekilde Alize ekstra yünlü. Ee, bunlar vardı elimde. Ee, böyle de güzel oldu hanımlar. Şimdi e, bunun anlatımını hep beraber yapacağız. Yeşili on iki sıra ördüm lastiğimi. Şöyle lilaya geçiş yapıyorum. Çünkü şey arkada sadece lastikte ve kolda yeşil, e, alt kısım lastiğinde ve kolu da yeşil katacağız. Onun kesimlerini de hep beraber yapacağız Allah'ın izniyle. Şimdi yeşil ipimi aldım artık on iki sıra yeşili ördüğüm için gerek kalmadı lastiği. Lastik anlatmadım, anlatmadım artık. Dedim şey yaparsınız. Önü başlarken anlattım zaten. Oradan bakarsınız hanımlar. Şimdi bu kenar ilmeğimi ters e, düz yapacağız. Bu tarafı düze geliyor hanımlar. Bir sıra bir düz yapacağız tamamını.
Model katacağız çünkü. Tamamını düz yapalım. Şöyle biraz daha ışığımı yaklaştırayım. Tamamını düz yapıp bir sıra arka, buradan düz, arkadan ters olarak bir yapıp geleceğim hanımlar. yedi yedi ayarlamaya çalışacağım. Hemen ben bir sıra düz gidip baştan arkadan ayarlamasını yapıp geleceğiz. Şimdi başa kadar geldim hanımlar. Ee, bu son ilmeğimi örmeden şu şekilde alıyorum ki kenar ilmeğim çok güzel oluyor, oluyor o zaman. Hemen onu göstereyim size. Şimdi bakın. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Şu örmediğim ilmeğimi. Şimdi hanımlar arka kısımdan model, modelin ayarlamasını yapacağız. yedi yedi denk gelmiyor modelimiz. yedi yedi şu tersleri yedi yapıyorduk ön kısımda. Arka kısımda denk gelmiyor. Onun için yedi değil sekizli yapacağım aralarını. Şimdi te, artık burada lastik yapmayacağımız için şu şekilde burayı bir örmeden almıştım. Şu şekilde ördüm. Bir tane burada ters yapıyorum. Ters yaptım. Bir tane ön kısımdan düz gelecek. Burada tekrar düz yapıyorum artık. Ters geldik biliyorsunuz. Öbür taraftan yani düz geldik. Bu taraftan ters. Şöyle anlatayım. Bir sıra düz yaptık. Artık bu tarafta model katacağımız için düz yapıyoruz. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi, sekiz, dokuzuncuyu düz yapıyorum. Ama örmeden alıyorum bu şekilde. bir, örmeden alıyoruz dokuzuncuyu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzuncuyu örmeden alıyorum. bir, iki, ters kısımda olduğum için düz yapacağız. bir, iki, üç, bunu örmeden aldım şunu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzuncuyu örmeden aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi, sekiz. Dokuzuncuyu örmeden aldım. Öbüründe yedi tane düz yapıp sekizinci örmeden alıyorduk. Bunda dokuzuncu örmeden alıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz örmeden alıyorum. Başa kadar geliyorum hanımlar. Başta tekrar göstereceğim. iki üç ilmek eksiğim çıktı. Onu da ayarlıyorum şimdi. Bakın. bir, iki, üç. Şöyle gizli bir arttırma yapıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, yedi, sekiz, dokuz ve dokuzuncu örmeden alıyorum. Bakın şimdi. Şurada üç tane ilmeğimi bırakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane ilmeğim var. yediyi arttırdım tekrar. sekiz, yediyi arttırdım. Şöyle sayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz arttırdım ve dokuz. Şu ilmeğimi örmeden alıyorum. Ters örüyorum bu taraftan. Kenar ilmeğimi. Şimdi şuradaki kenar ilmeğimi de tekrar örüyorum. Şu kenar düz düz olsun diye bu şekilde ayarlıyorum. Şimdi buradan bir tane düz yapacağım hanımlar. Bir tane düzüm olsun kenarda. Şeyden sonra, şu kenardan sonra. Şimdi devam ediyorum. dokuz tane ters, bir tane düzüm olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, hemen sayalım. yedi değil sekiz olacak. Doğru hanımlar. dokuzuncu düz olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bakalım. Hemen dokuz mu gelmiş araları? Onu hemen ayarlayalım. Şu düz ilmeğimden bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz geliyor hanımlar. dokuz değil. dokuzuncu bir tane fazla arttırmışım buradan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuzuncu burada. Bunu hemen arttırdım, söküyorum. Şu arkadan ters yapmıştım bunu, düz yapıyorum.
Ve düz olarak devam ediyorum. Bakın. bir, tekrar sayalım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane ters var. Bir tane düz var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuzuncu düz. Artık bunu da hanımlar e, şu sıra başına kadar geliyorum. Tekrar göstereceğim. Şimdi hanımlar bakın şu şekilde göstereyim. Biraz daha ışığımı yanıma getireyim. Şu ilmeğim düz. Bu taraf düz kısmı artık. Bakın şöyle gelecek, gelecek hanımlar. Buraya bir tane gül koymayacağım. Kenar kısmı koymayacağım. Burada kesim yapacağım için buraya gül koymayacağım. Buraya koyacağım. Buraya ilk etapta koymayacağım. Buraya koyacağım. Buraya koymayacağım. Buraya koyacağım. Buraya koymayacağım. Öyle denk gelecek hanımlar. Bakın kenar ilmeğimi örmeden öbürküne geçiş yapıyorum. Şu ikinciyi örmeden. Bu tarafta tamamını örüyorum. Kenar ilmeğimi örmüyorum. Ördüm hanımlar. Şu şekilde bir kenar oluşuyor. Çok güzel kenarı gidiyor kenardan. Şimdi bundan hariç iki sıra daha öreceğim. Düzleri düz. Bu tarafta hepsi düz. Bir tane tersim var. Da ipimi bu tarafa alıyorum. Örmeden şişime geçiriyorum. Tekrar düz olarak devam ediyorum. Bakın şuraya terse geldiğimde tekrar göstereceğim dokuzuncuyu. Bakın dokuzuncu ilmeğim geldim. İpimi benden tarafa aldım. Şişime taktım. İpimi öbür tarafa geçirdim ve düz olarak devam ediyorum. Bundan hariç iki sırada öreceğim. Ondan sonra modeli katacağız hanımlar. Şimdi hanımlar dediğim gibi şuru, şu düz olana model katmayacağım. Onu düz götüreceğim kenardan. Şimdi artık modelini katma zamanı geldi. Şu alttan örmediğim arkadaki ilmeğimi şöyle şişime aldım. Şuradan bir kesim yapacağız. Şöyle ters taraftan şöyle bir kesim yapıyorum hanımlar. Bir tane ilmeklerim ters. Şunu çevireyim.
Kestim. İki yönden de kesmemizi yapıyoruz. Bakın bu on beş tane yirmi tane ilmek çıkartacağız buradan. Çünkü bu modelimi nasıl yapmışsam onu da o şekilde yapacağım. Üstünü şu ikinci gülleri on beşer yaptım. Bunu yirmili yapmıştım. Çünkü aynı olması gerekiyor. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Toplamda yirmi tane arttırdım. Şimdi buradan da tekrar bir kesim yapıyorum. Şöyle ilmeğimi çevireyim. Ters yönden kesim yaptım. Şimdi gidiyorum hanımlar. Bir dahakine şuraya hemen geldiğimde göstereceğim size. Bakın buradan gül koymayacağız. Bir dahakine buradan katacağız. Şimdi buradan gülümüzü katacağız. Buradan katacağız. Bir tane buradan örmeden alıyorum. Şey, örerek alıyorum düzümü. Terse devam. Şimdi tam ortalı geliyor. Ortaya bir tane gül, gül katacağız. Eğer ki yedili yapsaydım hanımlar, sekizli denk geliyordu model. Şöyle. Şuraları sekizli denk geliyordu. Sekizli denk geldiği için de tam ortaya bir tane gül koyamıyordum. Onun için bu şekilde e, yedili denk geldi. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. dokuz tane ara koyunca yedili denk geldi. Onun için şimdi tam ortaya bir tane gül katacağız şimdi. Sırtın tam ortasına. Şunları tersten iki tane kesiyorum. Kestim. Ve şöyle ilmeğimi aldım. Bir alt sıradan örmediğim ilmeği de alıyorum ikisini beraber. Ki burası şey olsun. Kastırsın birazcık. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi bir geliyor bu. Bir tanesini arkadan kesme yapacağız biliyorsunuz. Kırmızıda anlatmıştım, artık modeli bundan sonra koyduktan sonrasını anlatmayacağım. Kırmızıda anlatımını yaptım. Ona bakarsınız hanımlar. Sadece arka modeli koymayı anlatıyorum. Modeli anlattım.
Şimdi bakın bir tane örmeden çubuğu geçiyorum. Onu e, bu güller tamamlandıktan sonra oraya ona model konacak. Onu ayarlarsanız artık. Sonra bitiminde de lastik, kol lastiği koyacağız ve kesimlerini anlatacağım. Şimdi bakın bir tane düzümü ördüm geldim. Şimdi burada tekrar kesim yapıyorum. Burada da kesim yapmıyorum. Sadece güllerin yanından kesim yapıyorum. Kestim. Bir tane. Alt kısımdan ilmeğimle beraber düz ilmeğimle şişime taktım. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir geliyor. Arkadan bir tane kesiyoruz. Tekrar buradan kesim işlemini uyguluyorum. Kenarlardan kesim işlemlerini yapıyoruz. İsterseniz kenardan birer tane ilmek bırakın, isterseniz iki tane. İki tane bırakınca daha güzel olacak hanımlar. Onu söyleyeyim. Ama ben önünü nasıl yapmışsam hepsini aynı yapacağım. Bir tane koyunca birazcık daha model yakın duruyor birbirine. Onun için iki tane koyunca daha güzel olacak. Siz iki tane koyun. Tersleri kenarda. İki tane bırakın yani kesimlerden sonra. Şimdi kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şu kenar ilmeğimin yanındakine ve kenar ilmeğimi örüyorum bu sırada. Öbür sırada kenar ilmeğimi örmüyorum ve yanındakini örüyorum şu şekilde. Bu da ters ve düz olarak bir, iki güle kadar örüyorum hanımlar. Bu kenarları gül koymayacağım. Bilginiz olsun. Bunu örmeden aldım. Ters olanı bu taraftan. sekiz, dokuzuncuyu. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi bunları kesiyoruz gülün yanından. Tekrar bakın. Şimdi gülü burada yirmi bir tane var biliyorsunuz. yirmili yapmak için iki taneyi bir öreceğim. iki ilmeğimi bir ördüm.
Ve çıkarttım. Tekrar hepsini tek tek örüyorum. yirmi taneyi ters yapıyorum bu taraftan. Artık diğer yerlerine kırmızıya bakarak yaparsınız hanımlar. Öbür videoma bakarak yaparsınız. Onu da Lilya'nın yelek modelini koydum. Buna ben yazarım şimdi part bir diye. Oradan bakıp yaparsınız. Modeli en kolay ayarlamak için on beş daha iyi, güzel denk geldi. Küçük denk geldi. Ama altını yirmili yaptım mecburen. yirmili yapacağım. Şimdi bakın. yirmi tane ilmeğimi ördüm. Tekrar kestiğim yerden kesme işlemi yine yapıyorum. Buraya burada iki tane düz kalana kadar kesiyoruz hanımlar. iki tane düz kaldıktan sonra kesim işlemini bırakıyoruz. Birkaç sıra da düz örüp ondan sonra modeli toparlıyoruz. Bir önceki videomda anlattım. Hepsi mevcut. Ona bakabilirsiniz artık. Bundan sonrasını bırakıyorum artık. Çünkü bunun koluna geçeceğim. Aslında bunun modelini katalım. Kolunu da ayrı videoda anlatırım kesimlerini. En iyisi bu arkaya ayarlayayım. Hepsini bir kesimini yaparım. Hepsini öreyim. Arkayı, önü kesimlerini ayrı videoda anlatırım artık. Ayrı videoda bitirir kapatırız. Şimdi tekrar yirmi tane modelimi örüyorum. Arka kısımdan da göstereyim. Hadi bakalım. Bu şekilde yaptığım gibi burada da aynılarını yapıyorum. Şimdi tekrar kesim işlemini uyguluyorum tersten. Kestim. yirmi tane düz örüyoruz tekrar. Şimdi e, kısaca şunu öreyim, anlatacağım hanımlar. Artık o şekilde devam edeceksiniz. Dediğim gibi ister yirmili götürün, ister on beşte, ama on beşte daha güzel durdu. Bu size kalmış bir şey artık. Yani bu şekilde götüreceksiniz. İki tane ters kala keseceksiniz. Şimdi buradan tekrar iki tane ters, bir tane ters kestim.
Bakın bir, iki, iki tane daha, üç tane daha kesim işlemi olacak. Ondan sonra işlem bitecek. Bakın buraya e, koltuğu, kol geleceği için buraya gül katmayacağım. Tam da arkada. Bakın bir, iki, üç, dört, beş tane gülümüz olacak. Burada da katmadık bir tane. Şöyle. Şimdi tam bu ortalı geldi hanımlar gülümüz. Bir dahakine bu gül bitiminde bir tane buna katacağız, bir tane buna. Yani iki tane gül katmış olacağız. Ee, bir gül üçlü gidecek, bir gül ikili gidecek. O şekilde ayarladım hanımlar. Bu kenarları gül katmayacağız. Kesim olacağı için hiç gerek yok buralara. As şey e, bunu da tam kesimlerine denk gelecek ikinci gülleri. Bilmiyorum ne yapacağım. Ee, belki de kesimlerde gül koymam. Düz olarak devam ederim. Biraz şeyin üzerine, çubuğun üstünden tekrar bu gülü yürütürüm ön kısımda. Şimdi tam bilmiyorum ön kısmını nasıl denk getireceğim. Çünkü şu kadar bir kesim olacak. Ondan da bu kadar bir kesim olacak. Ondan dolayı buralara gül koymamın bir anlamı yok. Onun için bu şekilde götüreceğim. Sadece buralarda iki gülümüz olmuş oldu sadece. Ee, artık bu şekilde ayarlayacağım önü. Gerçekten çok güzel bir yelek olacak. Bu şekilde artık hanımlar, siz gerisini örür ve tam, tamamlarsınız. Hepsini örün hanımlar. Ben de üç dört güne bitişinde atarım, atarım inşallah. Allah nasip ederse. Ee, bu şekilde üç parçamızı öreceğiz ve sonra birleşimini yapacağız hep beraber. Kol, zaten bunun kolunun kesimini, bu bir tanesinin kol kesimini anlatmam yeterlidir, kafidir size. Ee, onun için bir tane önle arka kol kesimleri aynı oluyor zaten. Kol, şu kol kesimleriyle. Bakalım nasıl olacak bilmiyorum. Şimdilik bakalım bu şekilde kalsın. Hoşça kalın. Safiş'in el emeklerinde kalın. Allah'a emanet olun.